Daha çok yorum var. Merak edenler bakabilir. Multivitamin. Şimdi birazcık kenarından köşesinden tiroide değinecektim de açıklamak gerekir. Bu önemli bir konu. Tiroid sorunu. Tiroid. Fucus esmer yosun. Japon denizinde, Baltık denizinde çok çok bulunuyor. Japonlar bunun ekstraktından fukoksantin elde etmişler. Fukoksantin. Biz de bunun ekstraktını ürettik. Fukoksantin ne yapıyor? Göbek yağlarını eritiyor. Kalça, basen yağlarını eritiyor. Yağ eritici özelliğe sahip. Zayıflamak isteyip de zayıflayamayan bazı insanların göbek yağları oluşuyor böyle. Basen, kalça yağları oluşuyor. Erimiyor. Her taraf eriyor. Vatandaşın buralar erimiyor. Bu yağları eritiyor. Basen ve kalça yağlarını eritiyor. Japonlar bunu çok kullanıyorlar. Fukoksantin metabolizmayı hızlandırıyor. Metabolizmayı. Bundan 15 yıl önce bir bayan, hocam bende simit gibi diyordu, böyle bir yağ tabakası var. Ne yapabiliriz? Dedim ki o konuda bilgim yok. <laughs> 15 yıl önce yoktu ama şimdi var. Neymiş? Simit gibi böyle <laughs> burası böyle şiş yağ birikmiş. Diğer tarafı normal. Şöyle acayip bir durum vardı. Ama bugün bu göbek yağlarını, basen yağlarını, kalça vesaire ne yapıyor? Eritiyor. Bu nereden biliyoruz? Japon ilim adamları bununla ilgili çalışma yapmışlar. Fukoksantin. Esmer yosun, fukos içeriyor. Evet, havalı yosun. İçerisinde böyle yosunun hava var. Havalı esmer yosun. Bunu Japonlar sushi olarak da yiyorlar yani. Sushi yani taze balığı sarıyorlar, yosunla yiyorlar falan filan. Çok yüksek oranda iyot içerir. Mineraller, vitaminler, enzimler içerir. Karaciğer yağlanmasını önler, metabolizmayı hızlandırır. Yağ yakıcı ve en önemli özelliği de yüksek oranda iyot içerir, tiroid bezini çalıştırır. Tiroid. Günümüzde dünyada 1,5 milyardan fazla, neredeyse 2 milyara yakın insanda tiroid sorunu var. Neden bu kadar insanda tiroid sorunu var?
Bir, içme sularına klor katıyor bazı uyanıklar. Akıllı zannediyorlar kendilerini. Klor suya geçince ne yapıyor? Tiroid bezine ulaşınca tiroiddeki iyotu atıyor, dışlıyor. Flor diş macunlarında ve birçok hazır gıdada var. Ne yapıyor? Flor tiroid bezine ulaştığında tiroiddeki iyotu dışlıyor. Ve ekmeklere potasyum bromat katılıyor. Bromür ne yapıyor? Bromür de brom iyotu dışlıyor. Element tablosunun 7. sırasında halojen elementler var. İlk üçü insan sağlığı için zararlı. Flor, klor, brom. 4. sırada alta doğru indiğimizde iyot. İyotun atom ağırlığı, atom numarası 53. Atom ağırlığı 70 falan. Yani diğerlerinden flordan, klordan, bromdan ağır. Ağır olduğu için tiroide flor, klor, brom geldiği zaman bunlar iyotu dışlıyor. Böylece günümüzde milyon değil milyar, milyarlarca insanda ne var? Tiroid sorunu var. Ve %90'ı hipo, yani düşük. İşte Levetron alıyor, Etrox alıyor falan filan ama Levetron, Etrox falan filan bunlar nedir? Bu kimyasalların yan etkisini saymakla bitmez. Biraz yan etki sayayım mı? Hadi biraz yan etki sayayım. <laughs> İlaç rehberi. İlaç rehberine bakıyorsunuz. Levetron yazıyorsunuz. Ömür boyu doktor diyor ki kullanacaksın bunu. Peki efendim diyorlar. Doktor dese ki ömür boyu bu taşı yiyeceksin, o taşı yiyecek vatandaş neredeyse. Haşa. Tövbe tövbe. Ya bunun yan etkisi çok. Levetron olsun. Şimdi bazıları Lugol diye bir şey üretmişler, bir sıvı. Onun da yan etkisi çok. Geçen birisi Lugol kullandım çok perişan oldum diyor. Sizin ürüne başladım hamdolsun çok rahatım. Teşekkür etmek için gelmiş ekstra. Dünyada ilk biz iyotu orme iyota dönüştürdük. Orme iyot. Yani Lugol'dan, Levetron'dan çok farklı. Lugol, Levetron falan filan bunlar nedir? Mikro Gram boyutunda, atomik değil. Burada ise atomik. İnsan hücresine girer 1, çekirdeğe girer 2, çekirdek içine girer 3, çekirdek kromozom, kromozomda DNA, DNA içinde gen, gen içinde amino asit, amino asit element, elemente kadar ulaşır. İnsan vücudunda monoatomik demek pikometre boyutu demek, her tarafa ulaşır, hiçbir yana vermez. Oysa kimyasal mesela Levetron yan etkileri yazıyor burada. Ne diyor? Vay, hormonal hastalıklar ortaya çıkar diyor. <clears throat> Bağışıklık sistemini bozar, adet düzensizliğine sebep olur, sinirsel hastalıkları tetikler, baş ağrısı, pseudomotor serabi beynin fonksiyonlarına zarar verir. Tövbe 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 tövbe. Göz sinirine zarar verir. Titreme, huzursuzluk, uykusuzluk, kalp hastalıkları, kalp ritim bozukluğu, kalpte bir çeşit atım bozukluğu, çarpıntı, kalp atımı hızlanması, kalp sıkışması, göğüs ağrısı, mide bağırsak hastalıkları, ishal, kusma, kas iskelet rahatsızlıkları, bağ dokusu ve kemik hastalıkları, kas zafiyeti, kas krampları, genel bozukluklar, al basması, ateş, aşırı terleme, kilo kaybı vesaire bir sürü yan etkisi var. Yani kimyasal Lugol veya Lugol'un da yan etkisi buna benzer. Levetron veya Etrox, bunların hepsinin tiroid haplarının yan etkisi var. Orme İYT'nin hiçbir yan etkisi yok. Niçin? Atomik çap olarak, etki olarak çok farklı. Ha, uykusuzluk, huzursuzluk falan filan yan etkisini sayıyor, daha devam ediyor. Oysa Orme İYT dünyada ilk ben ürettim. Dünyada. Esmer Yosun'da Türkiye'de ilk ben ürettim. Başka yok. Türkiye'de Fucus benden başka üreten yok. Bilen de yok. Elhamdülillah.